Profesöre, oradan kalkacak, onu fırlatıp atacak. C H P bu. Tarihi bu. Bunu söylediğin zaman da hemen hoplayıp zıplamaya başlıyor. Ve Kutlu Doğum Gecesi'nde İstanbul'da Sinan Erdem Kapalı Spor Salonu'nda bir dinledim. İşte sizin rahleyi tedrisinizden geçmiş olsaydı bu gafları yapmazdı. Dedim ya, yanlış sularda, farklı sularda yüzüyor. Bu sularda yüzme. Boğulursun. Kendine uygun sular bul. Ve o akşam dinledik konuşmayı. Maşallah ne kadar güzel bir konuşma dedik. Fakat çok geçmedi. Değerli kardeşlerim, hemen dört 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 meselesini Anayasa Mahkemesi'ne gönderme gündeme geldi. Ben dedim ki herhalde göndermeyecek, vazgeçti. Değerli kardeşlerim, o akşam tabii sevgililer sevgilisi peygamberimize övgüler düzdü. Ve Kur'an'la ilgili biliyorsunuz kendine göre bazı tanımları var. İşte bizim annelerimiz böyle oyalı, nakışlı kaplar içerisinde Kur'anları saklar, onu duvara asarlardı diyor. Şimdi tabii bu da güzel bir yaklaşım, olumlu bir yaklaşım. Biz de tabii orada hemen Akif merhumun o dörtlüğü aklımıza geldi. O akşam onu söyledik. Yani ya açar bakarız Nazmi Celil'in yaprağına, ya üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarda okunmak ne de fal bakmak için. Değerli kardeşlerim, tabii bu yanlışı, bu gafı da yaptı. Ama yetmedi. Şimdi de malum Anayasa Mahkemesi'ne götürme kararını verdiler. O da yetmedi. Aa, bir de baktık ki Diyanet İşleri Başkanımıza saldırıyor. Ne diye saldırıyor Diyanet İşleri Başkanımıza? Camilerin ahır yapılmasıyla ilgili konuda kendisinden işte onur, monur vesaire gibi laflarla bir cevap istiyor. Bak, Bu ifadeyi Diyanet İşleri Başkanımıza kullanacak kadar maalesef sen edepten, adaptan uzaksın. Onu gel benim için kullan. Ben iddia ile söylüyorum. Kısa zaman sonra belgelerini de önüne koyacağım senin. Evet, senin zihniyetin, senin geçmişinde camilerin ahır olarak kullanılması var. Evet. Var. Bunların hepsini belgeleriyle ortaya koymak, elimizde bunlar olduğu için biz konuşuyoruz. Ha bu konuda hakaret edeceksen gel bana et. Senin dilinden ben anlarım. Diyanet İşleri Başkanımızın adabı buna müsaade etmez. Etmez. Çünkü sen hangi makama karşı nasıl konuşacağının farkında değilsin. Seni iki kez buralara davet eden bir Diyanet İşleri Başkanı'na karşı bu edepsizliği ortaya koyacak kadar adaptan uzaksın. Adaptan uzaksın. Değerli kardeşlerim, ne yazık ki bunların meşrebinde olan neyse o tezahür ediyor. İlerisini söylemiyorum. İlerisini söylemiyorum. Ama kusura bakmasın, eğer daha ileri giderlerse onları da söylemeye başlarız. Ama biz dediğim gibi o ayrımcılığa fırsat vermeyiz.